Amerika'da Şükran Günü tatili nedeniyle hareketlerin daha zayıf olması beklenen haftada Güney Afrika'dan gelen yeni Covid varyantı haberi beklenmedik oynaklığı da beraberinde getirdi. Powell'ın tekrar Fed başkanı seçilmesi ve birçok Fed üyesinden gelen daha hızlı tapering açıklamaları tahvil getirilerinde hareketlilik yaratırken varyant haberi güvenli liman algısının yanı sıra tapering hızına dair beklentileri törpüleyerek getirileri aşağı çekti. Türk hazine euro tahvilleri daha çok kurda yaşanan yüksek değer kaybı sonrası satış görürken varyantın EM ekonomilerine olumsuz yansıma ihtimali de fiyatlanarak 5 yıllık ülke risk primini 500 baz puanın üzerine çıkardı. Dolar TL'nin 10 seviyesinin üzerine çıktıktan sonra kısa sürede daha yüksek seviyeleri görmesi Türk Euro bantlarında sert satışları beraberinde getirdi. Sert satışların ardından kısa süreli tepki alımları olsa da varyant haberleri nedeniyle bir kez daha satışlar yaşandı. Getiri eğrisinde kısa taraf satışların en çok hissedildiği bölge olurken 5 yıl vadede getiriler geçtiğimiz hafta 60 baz puan üzerinde genişleme gösterdi. Orta ve uzun vadeler ise 25 ila 40 baz puan aralığında yukarı geldi. Uzun süredir hazine kıymetlerine göre daha kuvvetli performans gösteren şirket kıymetleri de oldukça zayıf performans sergiledi. Vadesine 2 yıldan kısa süre kalan kıymetlerde getiriler %4 bölgesine genişlerken daha uzun senior kıymetlerde ilgi oldukça sınırlandı. Kısa vadeli sermaye benzeri kıymetlerde yüklü yabancı arzına karşılık güçlü lokal ilgisi taban oluştururken uzun vade sermaye benzeri kıymetlerde karışık sayılabilecek seyir izlendi. Amerikan tahvilleri geçtiğimiz hafta tatil nedeniyle kısalan haftayı Fed üyelerinden açıklamaları, yoğun ekonomik veri takvimi ve Covid'e dair gelişmeleriyle beklenenden çok daha hareketli geçirdi. Powell'ın tekrar seçilmesi, tapering ve faize dair daha şahin yaklaşımın olacağı şeklinde fiyatlanırken, diğer Fed üyelerinden gelen enflasyonun görünümüne ve tahvil alım hızının planlanandan daha da hızlı şekilde sonlandırılabileceğine dair yorumlar getirileri yukarı itti. Varyant haberi ise 10 yıl vadede güvenli liman ilgisini artırırken kısa tarafta tapering hızının daha da yavaşlamasını etki edebileceği fiyatlaması ile getiriler sert şekilde aşağı geldi. 2 yıl vadeli tahvil bir günde yaklaşık 16 baz puan daralırken hafta ortasında %1.70 seviyesine yaklaşan 10 yıllık tahvil ise %1.47'ye kadar çekildi.